Merhabalar, sizlere FRECON 4G uzaktan kontrol cihazının bağlantısını nasıl yapmamız gerektiğini ve mobil uygulamasını nasıl kullanabileceğimizi tarif edeceğim. Öncelikle bağlantıyı sizlere tarif edeyim. Ben konnektörü daha önceden hazırlamıştım. Görmüş olduğunuz gibi kablomuzun kesinlikle blendajlı bir kablo olması gerekiyor. Yani kablomuzun etrafında tellerin, topraklanma kablo tellerinin olması gerekiyor. Şu an elimde tutmuş olduğum kısım kablonun blendajıydı. Ben bunu dışarıda birleştirdim o telleri ve konnektörüm üzerindeki ortadaki uca bağladım. Sürücü tarafı da yine keza aynı şekilde kablomun blendaj kısmını dışarıda birleştirerek sürücü üzerindeki GND'ye bağladım. Toplamda konnektörümde 5 tane zaten bağlantı yeri var. Şöyle gösterecek olursam A, B, 2 tane GND ve artı 24 volt var. A ucunu sürücü üzerindeki artı 485 artıya, B ucunu 485 eksiye, en sağ tarafta bulunan artı 24 volt sürücü üzerindeki artı 24 volta, GND'yi de COM'a bağladım. Eğer sürücünüz monofaz ise COM ucu yoktur. GND ucu vardır. GND'ye bağlayabilirsiniz. Bunu buradan çıkartıyorum. Daha sonra cihazımın içini açıyorum. Cihazın içini açmak için iki tarafında birer tane vida bulunmaktadır. Bunları çıkartmanız yeterlidir. Cihazımın içini açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sim kart yuvası bulunmaktadır. Sim kartımı da şöyle göstereyim. Sim kartınızın 4G olması gerekiyor ve şifre olmaması gerekiyor. Herhangi bir data sim kartı, 4G'lik bir data sim kartı işinizi görecektir. Sim kartımı yuvasına takıyorum. Konnektörümü yerine takıyorum. Şimdi sürücümün enerjisini veriyorum. Evet, sürücüm açıldı. Görmüş olduğunuz gibi GSM modülümün de power ışığı yanmaya başladı. Modülümün bütün ışıklarının yanmasını bekliyorum. En alt tarafta bulunan link A ışığım yanıp sönüyor ve ortadaki net ışığım yanmaya başladı. Eğer ortadaki net ışığınız yanıyorsa bu sim kartınızın haberleşmeye hazır olduğu anlamına gelir. Ama eğer bu net ışığı yanmıyorsa sim kartınız uyumlu değildir. Ya 4G değildir ya bir şifresi vardır. Lütfen sim kartınızı kontrol edin. Bu şekilde net ışığının yanması gerekiyor. Artık mobil uygulama kısmına geçebiliriz. Şöyle telefonumu göstereyim sizlere. RCS uygulamasına giriş yapıyorum. İlk girdiğinizde böyle bir ekran gelecektir. Eğer ekran İngilizce ise alt tarafta Türkçe dil seçeneği vardır. Türkçeyi seçerek Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bir hesabınız yok ise şimdi kayıt olun kısmına tıklayın sol alt tarafta ve böyle bir ekran sizleri karşılayacak. En üst tarafa kullanıcı adı giriyorsunuz. Bir altına şifrenizi, daha altına tekrar şifrenizi giriyorsunuz. Buraya mail adresinizi giriyorsunuz ve mail adresinizi girdikten sonra bu mavi butona basıyorsunuz. Doğrulama kodunu al. Buna bastıktan sonra Affedersiniz. Buna bastıktan sonra mail adresinize bir doğrulama kodu geliyor ve bu doğrulama kodunu buraya giriyorsunuz. En son en alt tarafta bulunan acente kodu kısmına ise burada mavi harflerle yazan sayıyı giriyoruz. 173 ile başlar genelde. Buraya kopyalayarak kayıt diyoruz ve hesabımızı oluşturuyoruz. Geri geldim. Üst tarafa ben kullanıcı adımı ve şifremi girmiştim. Burada bir güvenlik sorusu var. 4 artı 6 diyor. Buraya 10 giriyorum. Giriş yap diyorum. Evet, uygulamamız açıldı. Gördüğünüz gibi burada cihaz yok diyor. Çünkü herhangi bir cihaz şu an bağlamadım ben uygulamama. Bu kullanmış olduğum GSM modülü ben ekleyeceğim. Sağ üst tarafta bulunan artı sembolüne tıklıyorum. Solar pompa sürücüsü diyorum. Konfigürasyon yapısı diyorum. Devam et diyorum. En üst tarafta bulunan Wi-Fi moduna tıklıyorum ve bunu 4G modu ile değiştiriyorum. Bunu 4G modu yaptıktan sonra burada lütfen adres seç kısmı var. Buradan adresinizi seçebilirsiniz. Ben şu an yapmayacağım uzun sürmesin diye videomuz. Bu ikisini yaptıktan sonra onayla diyoruz. Ve bizden cihazımızın MAC adresini istiyor. Cihazımızın MAC adresini ise yan tarafına baktığımızda G2024 ile başlayan bir kod var. G2025 ile de başlayabilir. Şöyle göstereyim. G ile başlıyor. Bu kodu girmemiz gerekiyor. Yerine koyalım. G harfini bu arada yazmayı unutmayınız. G2024 06 3010. Ben kendi cihazımın MAC adresini girdim. Onayla dedim. Şu an yükleniyor. Biraz bekliyoruz. Evet, başarıyla eklendi. Belirle dedik. Ve cihazımız burada gözüktü. Buna tıklıyoruz ve cihazımıza giriş yapıyoruz. Sürücü üzerinden ise bir tane ayar yapmamız gerekiyor. Yoksa uygulama üzerinden start veremeyiz. Şimdi sizlere bunu göstereyim. ESC'ye basıyorum. F0.0.0. Tekrar ESC'ye basıyorum. F0. Yukarı ok tuşuyla 2 yaptım. Enter dedim. F02 0. Tekrar Enter diyorum. Burası 1 ya da 0'dır. Burayı 2 yapıyoruz. Enter'ladım. Bu kadar. ESC'ye 3 defa basarak ana ekrana geldim. Sürücüde başka yapmamız gereken ayar yok. Sadece bunu yapıyoruz. Şimdi uygulamamızı çalıştırabiliriz. Buradan çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi frekansım artıyor. 50'ye ulaşmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi 50'ye ulaştı. Ben değerleri burada görmek istiyorum. Yenileye tıklıyorum. Değerlerin gelmesini bekliyorum.
Gördüğünüz gibi çıkış frekansım 50 Hz, yani sürücümün 50 Hz'de çalıştığını gösteriyor. Çıkış voltajım 219. Çıkış akımım 0.1 amper. Çünkü benim motor bağlı değil şu an sürücüme. Çıkış RPM ve DC bara voltajını gösteriyor. Sürücümü durdurmak için durdura basıyorum. Gördüğünüz gibi frekans düşüyor. Eğer sizin bulunduğunuz bölgede internetiniz biraz zayıfsa hemen işlemeyebilir, hemen durmayabilir. Tekrar durdura basabilirsiniz. Herhangi bir sakınca yoktur iki defa basmanızda. Sürücüm durdu. Bir de eğer sürücüm hata verdiyse, bir error kodu verdiyse bunu cihaz üzerinden görebiliyor muyuz? Bunu sizlere göstereceğim. Hemen cihazımın çıkışında küçük bir kısa devre yapıyorum. Sürücümün hataya geçmesi için. Burada çalıştır diyorum. Ve gördüğünüz gibi sürücüm hemen error 8'e geçti. Ve mobil uygulamada hata diyor. Şöyle sizlere yaklaştırayım. Burada hata kodunu gösteriyor, anlamını gösteriyor, saat kaçta verdiğini gösteriyor. Bu arada saati 5 saat ileri gösterir. 18.10 diyor. Şu an saat benim 13.10. 5 saat ileri göstermesinin sebebi de Çin bizden 5 saat ileri olduğu için 5 saat ileri gösteriyor. Detayları görmek için buraya tıklıyorum. Kaç herze verdiği, motorun kaç amper çektiği, DC bara voltajımı gösteriyor. Bu aşağıda ise hata sebeplerini gösteriyor. Bu şekilde vermiş olduğu hatayı görebiliyoruz. Ayrıyeten sağ alt tarafta bulunan arıza kaydına da basarsak sürücümüzün daha önceden vermiş olduğu hata kodlarını bu aşağı doğru sıralanacaktır. Benim cihazım bir tane hata vermiş, onu da burada gösteriyor. Bu şekilde görebiliriz. Peki bu hatayı nasıl resetleyeceğiz? Normalde sürücümüzün yanında olduğumuzda buradaki kırmızı stop reset yazısına bastığımızda hatayı resetleyebiliyorduk. Ama biz uzaktan kontrol ediyoruz. Cihaz başında değiliz. Bunu mobil uygulamada nasıl yapabiliriz? Onu göstereceğim. Uygulamanın en sağ tarafında bulunan sıfırla butonu var. Buna bastığımda gördüğünüz gibi hatayı resetledi. Buradaki hata ekranda gitti. Kırmızı gitti. Normale döndü. Çalıştır diyorum. Normal şekilde çalışıyor. Durdura basıyorum. Ve normal şekilde duruyor. Hata kayıtlarını da bu şekilde görebilir. Errorları bu şekilde görebilir ve resetleyebiliriz.